İbn-i Arabi'ye atfedilen, tabii ki de büyük olasılıkla o söylemiştir ama daha çok İbn-i Arabi Hazretleri de bunu Hazreti Peygamber'in bir hadisine, bir kelamına istinaden söylüyor. Genel manada bakarsak hani İbn-i Arabi, Hazreti Peygamber dünya hayatı bir rüyadan ibarettir, ölünce uyanacağız diyor. İbn-i Arabi Hazretleri de buna atfeten şöyle diyor, dünya hayatı tabir edilmesi gereken bir rüyadır diyor. Ahiret, dünya hayatı rüyasının tabir edildiği yerdir. Bizim bu dünya hayatı rüyasını o yüzden ilahi yasalarla yaşamamız lazım ki ahirette bunun tabirine göre bizim gideceğimiz yer belirlenecek aslında. Cennet mi cehennem? O tabirin sonucunda, burada yaptıklarımızın sonucunda bir yere bağlanacak o iş. Şimdi rüya nedir? Biz gözümüz açıkken bu dünyada bir şeyler görürüz ve bunu anlamaya çalışırız. Gözümüz açıkken bu dünyada yaşadığımız hayatla ilgili söyleyeceğimiz şeyin adı idraktır. İdrak etmek için görür ve yaşarız. Rüyada ise başka bir bizim soyut algımız devreye girer. Orada da rüyet devreye girer. Biz gözümüz kapalıdır, bedensel fonksiyonlarımız uyku halindedir ve orada da bir şeyler görürüz, tadarız, hissederiz, canımız yanar. Bu rüyetle gerçekleşir. Rüya aslında alemi misal denilen melekut aleminin içerisindeki bir noktadan bize gösterilen, bu dünya sembolleriyle Allah'ın bize uykudayken gösterdiği bir manevi alan.